Ve Yüksek Seçim Kurulu'nun efendim seçim sonuçlarına itiraz mesaisi bugün de devam etti. Yüksek Seçim Kurulu'nun C H P'nin Hatay'da seçimin iptali ve yenilenmesi talebiyle yaptığı başvuruyu da reddetti. AK Parti'nin Iğdır ve Ardahan, Yeniden Refah Partisi'nin ise Iğdır'ın Aralık ilçesi için yaptığı başvurular da reddedilenler arasındaydı.
Bu süreçte en büyük tepkimiz biz hukukun peşinden giderken henüz itiraz süreçleri sonuçlanmadan kanuna aykırı bir şekilde bir adaya mazbata verilmiş olmasıdır.
Yüksek Seçim Kurulu Hatay'daki seçim sonuçları ile ilgili tartışmalara son noktayı koydu. Kurul, C H P'nin seçimin iptali ve yenilenmesi talebiyle yaptığı başvuruyu reddetti.
Bu tutum seçimin oldu bittiye getirilme, getirilmeye çalıştı, çalışıldığını gösteren açık ve kabul edilmez bir hukuksuzluktur.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve parti yöneticileri Hatay'da itirazların sonucu belli olmadan AK Partili adaya mazbata verilmesine tepki göstermek için dün Yüksek Seçim Kurulu'na gitmişti. Heyet seçimlerin yenilenmesi için kurula itiraz başvurusunda bulundu.
Yaptığımız tespitlere göre üç bin üç yüz seksen dokuz ölü seçmene oy kullandırıldığını tespit ettik. Geçersiz oyların geçersizlik sebeplerinin yazılmadığını gözlemledik. Tüm bu gerçekleri ortaya koyan seksen altı sayfalık başvurumuzu biraz önce hukuka teslim ettik.
Yüksek Seçim Kurulu siyasi partilerin itirazlarını değerlendirmek üzere bugün saat on dörtte bir kez daha toplandı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Lütfü Savaş ve C H P heyeti de yine Yüksek Seçim Kurulu önündeydi.
Biz bu akşama kadar sonucun çıkacağını düşünüyoruz.
Toplantı yaklaşık üç saat sürdü. C H P'nin seçimlerin yenilenmesine yönelik talebini değerlendiren Yüksek Seçim Kurulu itirazı reddetti. AK Parti'nin Iğdır ve Ardahan'da da seçimlerin yenilenmesi talebiyle birlikte Yeniden Refah Partisi'nin Iğdır'ın Aralık ilçesi için yaptığı itiraz da reddedildi.